Dur biz. Hani kız sevmiyordu Kemal'i? Hani istemiyordu onu? Hep bana yalan söyledin lan ne Kabak? Hep yalan!
Dur hele Erenler, sakin ol.
Ya neyine sakin olayım Kabak? Neyine sakin olacağım? Ya kız Kemal'i seviyor diyorum sana, sen bana sakin ol diyorsun ya! Kabak, o Kemal ortadan kalkmadıkça bu kız bana varmaz.
Ne demek ortadan kalkmadıkça?
Basbayağı işte. Kemal'in ölmesi lazım.
Senin ağzından çıkanı kulağın işitiyor mu Ramazan? Katil miyiz oğlum biz? Cani miyiz?
Ya biz katil cani değiliz tabii. Ben planımı yaptım. Mahpushanede bir arkadaşım var benim. Adı İbrahim. Zaten herif cinayetten yatıyor içeride. Onun avucuna 3-5 kuruş sıkıştırdım mı beni kırmaz.
Ramazan, sen gel bu işten vazgeç oğlum. Bak Kemal de mahpusta zaten. Bir süre sonra unutur gider kızı. Hem ne demişler?
Ne demişler Kabak?
Sabreden derviş.
Dervişi, mervişi kalmadı bu işin diyorum ya. Kafama koydum Kabak. Kemal ortadan kalkmalı. Tamam?
Vay vay vay. Rüyamda görsem hayra yormam. Zaloğlu Ramazan.
He, benim.
Ne işin var ulan burada?
Nasılsın İbrahim?
Nasıl mıyım? Nasılım ha?
Ya kardeş kusura bakma, ne desen haklısın. Yani ziyaretine gelemedik. Ama malum ne yapayım? Dayım beni bir dakika boş bırakmıyor ki kardeşim. Ama Allah var, hep aklımdaydın. Ha bugün ha yarın.
Tatavayı kes de ne istiyorsun onu de hele.
Kardeş ocağına düştüm. Benim bir sevdiğim var biliyor musun İbrahim? Yani kızın başına bir musallat oldu ki sorma gitsin. Bir türlü bırakmıyor peşini.
Bana ne bundan?
Sana ne olur mu canım? O burada. Adı Kemal. Kemal Şahin.
Yanlış adama geldin Zaloğlu.
O gece Giritli'nin meyhanesinde öyle demiyordun ama.
İki tane adamı gözümün önünde kıtır kıtır doğramadın mı kardeşim sen, ha? Ben para verip de yalancı şahit tutmasaydım, onlar mahkemede nefsi müdafaa demeselerdi, seni şimdiye çoktan asmışlardı İbrahim. Öyle değil mi? Ha? Bana borçlusun İbrahim. Borcunu ödemenin vakti geldi. <laughs>
Önüne baksana lan. Hıyar.
Terbiyeli konuş arkadaş.
Bak hele. Konuşmazsam ne olur lan? Ha? Bundan kelli. Arkanı kolla.
Alın. Herkes işine baksın.
Abo! Kardeş geçmiş olsun. Ne oldu o iş?
Daha de.
Ya ne demek daha değil? Elini çabuk tutsana kardeşim.
Sabredeceksin lan. Sabredeceksin. Tavuk mu boğazlıyoruz burada?
Anlaşıldı. Senin arpan az gelmiş. Al al.
İbrahim, bu benim son 1000 liram bak yemin ediyorum. Kardeş, dayım bugün Ankara'dan dönüyor biliyor musun? Ben artık buraya gelemem. Anlıyor musun beni? Şişt, bak hele. Hayırlı haberlerini bekliyorum ha, tamam? Kardeş, Allah kurtarsın. Ben gene gelirim. Hadi.
Gardiyan efendi. Kapıyı aç hele.
Ne var?
Küçük abdestimi yapacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.